Hazırlayan Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Bu tür programların devam etmesini ve faydalı olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınıza tavsiye ediniz. Bu programımızda Bişri Hafi Hazretlerini tanıtmaya çalışacağım. Bişri Hafi miladi yedi yüz altmış dokuz yılında Merv'de doğdu. Merv'in ileri gelen ailelerinden birine mensuptur. İlk dini bilgilerini aldıktan sonra hadis ilmine yöneldi ve bu alanda devrin sayılı muhaddislerinden biri oldu. Malik bin Enes, Şerik bin Abdullah, Hammad bin Ziyad, İbrahim bin Sa'd, Fudayl bin İyaz ve Abdullah bin Mübarek gibi muhaddislerden hadis öğrendi. Ahmet bin Hanbel, Ebu Hayseme, Züheyr bin Harp, Ahmet ed-Devraki ve İbrahim el-Harbi gibi alimler de kendisinden hadis rivayet etmişlerdir. Darekutni onun sika bir ravi olduğunu, sahih olmayan hiçbir hadis rivayet etmediğini belirtmiştir. Kaynakların ortaklaşa verdikleri bilgilere göre Hafi daha sonra bütün kitaplarını toprağa gömerek tasavvufa yöneldi ve dayısı Ali bin Harşem'in sohbetlerine katıldı. Bu arada devrin sufilerinden Fudayl bin İyaz, Seri es-Sakati, Ahmet bin Asım el-Antaki, Ebu Ali el-Cüzcani ve Ebu Said el-Harraz'la görüştü. Değerli dostlarım, yolun ve devrin büyüklerinden, üçüncü asrın eşsiz sufilerinden, mana vadilerinde aşk kuşunu uçuran ve hak aşkıyla şimşekler gibi yanan bir veli. Zengin bir ailenin çocuğuydu. Bu yolun çoğu uluları gibi o da önceleri günah deryalarında yüzüyordu. Eteği zillet çamuruyla kirlenmişti. Çok kere sarhoş olacak kadar içer, sokaklarda sızıp kalırdı. Bir gün yine meyhaneden çıkmış evine gidiyordu. Yolda Allah'ın ismi celili yazılı bir kağıt gördü. Kağıt çamura gark olmuş, gelip geçen çiğniyordu. Derhal mübarek isminin yazılı olduğu kağıdı yerden aldı, temizledi, öptü, yüzüne gözüne sürdü. Üzerine güzel kokular döktü, sonra da yüksek bir yere koydu. Akşam olup yatağına uzandı, gecenin siyah örtüsü Bağdat üzerine bir çarşaf gibi inmişti. Sessizliğin çağlayanında uykuya daldı. Az sonra bir rüya gördü. Ona hitap ediliyorlardı. Ey Bişir, sen bizim ismimizi çamurdan kaldırıp yüce bir yere koydun. Bundan sonra biz de senin ismini ulular arasına katacağız ve seni temizleyeceğiz. Bu hitabın heybetinden Bişir hemen yatağından fırladı ve oracıkta gözyaşı ırmağını çağlatarak tövbe etti. Zühd ve takva yolunu seçti, ömür günlerinin incilerini elmaslar gibi parlattı. Bu vadide o kadar ileri gitti ki, o kadar şanlar şerefler elde etti ki kimsecikler ona yetişemedi. Hak aşkında pervaneleşti, hayran gezdi, ayağına ayakkabı giymedi, onun için kendisine Hafi dendi. Değerli dostlarım, Mezhep imamı Ahmet bin Hanbel Bişr'i çok severdi. Çok kere ziyaretine giderdi. Adamın birisi bir gün ilmin büyük sultanını Bişri Hafi'nin huzurunda gördü ve dedi ki: Ey zamanın imamı, ey din yolunda kendisine uyulan, sen bilgi sahibi bir insansın. Hadis ve sünnette seni kimse geçemez. Senden daha bilgili adam aleme ayak basmadı. Basmaz artık. Fakat burada işin ne senin? O adam ne dediyse büyük imam bu sözlere kulak asmadı bile. Her fırsatta Bişri Hafi'nin huzuruna koştu, onunla sohbet etti. Dedi ki, ey kişi, evet ben hadis ve sünnette ödülü kaptım. Bilgim onun bilgisinden çok, ilmim onun ilminden ileri. Ben her şeyi ondan iyi biliyorum ama o Allah'ı benden iyi biliyor. Bir gün huzuruna biri geldi ve dedi, bana öğüt ver. Bişri Hafi Hazretleri ışıklar dolu gözlerini adamın gözlerine dikip tane tane konuştu. Şuracıkta bir karınca vardı. Daneler topluyor ve onu biriktiriyordu. Sonra biriktirdiği daneleri yeme zamanı geldi. İlk taneyi ağzına almıştı ki bir kuş indi yere ve karıncayı ağzındaki tane ile birlikte kapıp kaçtı. Karıncacık ne topladığını yiyebildi ne de muradına erebildi. Adam bir söğüt dalı gibi titreyerek ne olur dedi, biraz daha öğüt ver. Verdiler. Meskeni kabir, yolu sırat, durağı kıyamet, son menzili ve isteklerinin hedefi Allah olan varlık hakkında ne söyleyeyim ki? Değerli dostlarım, yine bir gün Bişri Hafi Bağdat sokaklarında ağır ağır ilerliyordu. Birisi yanına yaklaşıp seslendi. Ey sevdalara gark olmuş pir, ben İbrahim bin Ethem'in yolundan gitmek istiyorum, ne dersin? Bişir Hazretleri adama dönüp baktı ve dedi, yapamazsın bunu. Neden? Şundan ki İbrahim bin Ethem yaşıyor, konuşmuyordu. Sen konuşuyor fakat yaşamıyorsun. Adam cevap veremeden başını alıp bir başka sokağa dalıverdi. Yine bir gün Bilal-i Havvas bir yolculuktaydı. Arkadaş olduğu zatın Hızır Aleyhisselam olduğuna kanaat getirdi ve dedi: Allah rızası için bana kim olduğunuzu söyleyiniz. O zat cevap verdi: Hızır'ım. Bir iki sordu: İmam-ı Şafii hakkında ne dersin? Kutuplardandır. İmam Ahmet bin Hanbel sıddıklardandır. Bişir hakkında ne dersin? Onunla Allah arasına giremem. İşte Bişir öyle bir mana eri ve gönül sultanıydı. Evet değerli dostlarım, soğuk ve tipili bir gündü. Yolda üşüyen, titreyen çıplak bir fakiri gördü. Derhal kendi sırtındaki cübbesini çıkarıp o fakire giydirdi. Bu defa kendi titremeye başladı. Ona sordular: Ey Hakk'ın has kulu, bu rütbeyi nasıl elde ettin? Dedi ki, ömrümce Yüce Allah'tan gayrisine halimi söylemedim ve kimseden bir şey istemedim. Bir gece rüyasında Allah'ın Resulü'nü gördü. Kainatın efendisi ona hitap buyurdular. Ey Bişir, aziz ve celil olan Allah seni niçin yüksek tuttu bilir misin? Allah ve Resulü bilir. Sünnetime uydun, kardeşlerine nasihat verdin, ehli beytimi sevdin, onun için merteben yükseldi.
Değerli dostlarım, bir başka günde fakir bir Müslüman ona geldi ve dedi: Çoluk çocuğumun geçim durumu çok perişan. Bana dua etmez misiniz? Şöyle buyurdu: A kardeşim, çoluk çocuğun sana evde un yok, tuz yok, şu yok bu yok diye sitem ettiği zaman sen bana dua et. Çünkü senin o anda yapacağın dua benimkinden çok daha makbuldür. Ahmaka bakmak göze azap, cimriye bakmak gönüle işkence. Konuşmak hoşuna gidince sus. Susmak hoşuna gidince de konuş. Hacca gidecek sofiler bir gün onun huzurunda geldiler ve dediler: Sana yoldaş olmak istiyoruz, kabul eder misin? Bişri Hafi Hazretleri ılık bir bakış fırlatıp üç şartla dedi, size yoldaş olurum. Nedir o şartlar? Bir, erzak götürmeyeceğiz. İki, kimseden bir şey istemeyeceğiz. Üç, verirlerse almayacağız. Sofiler hayret ettiler. Azıksız, nesnesiz nasıl yola çıkarız? Buyurdu ki, siz mütevekkil insanlar değilsiniz, sizinle yoldaş olunmaz. Yine o buyurur ki, hiçbir insan tanımadım ki şehvet müptelası olsun da dininden uzaklaşarak zillete düşmesin. Kulun Allah ile münasebeti azalınca kalbi ızdıraba düçar edilir. Evet değerli dostlarım, her fani gibi Bişri Hafi de ömür günlerini tüketmişti. Son anlarını yaşıyordu. Huzuruna bir fakir geldi ve dedi: Ey sevdalara gark olmuş pir, bana bir şey ihsan et. Yüce şeyhin verecek bir şeyi de yoktu. Derhal sırtındaki gömleği çıkarıp, al dedi, bütün dünyalığın bundan ibaret. Onu da sana veriyorum. Kendisi aba içinde can verdi. O, o kadar takva ve vera sahibi idi ki, bütün ömrünce şimşekler gibi yanmıştı. Kah geceler boyu kıyamda durur, kah gönül denizinden inciler saçar, kah gözyaşı ırmağını çağlatırdı. Derdi ki, ölümden korkanın gönlünde şüphe vardır. Mümin ölümden korkmaz. Çünkü ölüm, aşıkı maşuka ulaştırıcı yegane vasıtadır. Her cana ki ölümü takdir etmiştir ezel, Hakk'ın sevdası ile ölü vermek ne güzel. Rabbim rızasından ayırmasın. Bişri Hafi ve Allah dostlarına cennette bizleri komşu eylesin. Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek, anlayarak hayatımıza hayat yapan müminlerden olmamızı Yüce Rabbim bütün dinleyicilerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.